Sıklıkla duyarız. Kardeşim düşür faizleri, bak o zaman enflasyon nasıl paldır küldür düşüyor. Veya al şu Merkez Bankası Başkanı'nı görevden. Beceremiyor bu faiz politikasını. Acaba gerçekten öyle mi? Faizi düşürünce enflasyon kendiliğinden düşer mi? Ya da Merkez Bankası Başkan veya bürokratlarını görevden almak faiz enflasyon bağlamında olumlu etki yapar mı? Bu mekanizma nasıl çalışıyor? Ne menem şey bu enflasyon ki hükümet deviriyor veya adamı koltuğundan ediyor. Öncelikle merhabalar. Ben Sefa Dağgöze. İktisat Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle halkın her kesiminden insanın dilinde olan, az önce de ufak bir betimleme yaparak sizlere daha iyi bir ön hafıza yaratmak istediğim faiz ve enflasyonun birbirlerine olan etkilerini tartışacağız. Eski bir tartışmadır. Yüksek enflasyon mu faizin yükselmesine yol açar yoksa yüksek faiz mi enflasyonu yükseltir? İki tarafı da savunanlar var. İktisatçı olmayanların çoğu yüksek faizin enflasyonu yükselttiği görüşüne daha çok eğilim gösterirler. Fiyatlar genel düzeyinin sürekli artış halinde olmasına enflasyon diyoruz. İki önemli unsur var bu tanımda. Fiyatlar genel düzeyi ve süreklilik. Demek ki tanıma göre ilk olarak birkaç mal veya hizmetin fiyatının artması enflasyon olarak kabul edilmiyor. Enflasyondan söz edebilmek için mal ve hizmetlerden oluşan bir sepetin fiyatının artması gerekiyor. İkinci olarak da bu sepetin fiyatının sürekli artış içinde olması gerekiyor. Sepeti oluşturan mal ve hizmetlerin fiyatı bir kez artmışsa buna enflasyon değil fiyat artışı diyoruz. Enflasyon ile faiz arasındaki ilişkiyi tam olarak yerli yerine oturtabilmek için her şeyden önce hangi tür enflasyonla karşı karşıya olduğumuzu anlamamız gerekir. Monetarist iktisatçılar, Friedman'ın ünlü "enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olgudur" sözünden yola çıkarak enflasyonu para arzındaki artışın yarattığını öne sürerler. Para arzının artması demek, talebin de artması demektir. Talep artarsa fiyatlar yükselir ve enflasyon oluşur. Arz yönlü iktisatçılar, enflasyonun daha çok yüksek vergiler, sıkılaştırılmış denetimler gibi etkiler sonucunda yükselen maliyetler nedeniyle maliyet enflasyonu kökenli olduğunu öne sürerler. Oysa enflasyon her iki etkiden de izler taşır. Yani bir ülkedeki enflasyon hem talep hem de maliyet kökenli unsurlar taşıyabilir. Şimdi kısaca bunlardan bahsedelim. Eğer talep enflasyonuyla karşı karşıyaysak, yani arzdan fazla talep varsa ya da üretilen mal ve hizmet miktarından daha fazlası talep ediliyorsa fiyatlar yükselecek ve enflasyon neden olacak demektir. Bunu önlemenin yolu faizleri artırarak talep düşürmek ve insanları tüketim yerine tasarrufa yönlendirmektir. Talep enflasyonu söz konusuysa şekilde görüldüğü gibi faiz ile enflasyon arasında ters yönlü bir ilişki vardır. Faiz düşerse enflasyon artar, yani enflasyon artarsa düşürmek için faizi artırmak gerekir. Maliyet enflasyonu söz konusuysa Üretim, yani üretim unsurları ve girdilerin fiyatları talep dışı nedenlerle artıyorsa, örneğin ücretler sendika baskılarıyla yükseliyor ya da enerji maliyetleri petrol ve doğalgaz fiyatlarının uluslararası alanda artması nedeniyle yükseliyor ve bunlar da enflasyona neden oluyorsa, o zaman faizi artırdığımızda enflasyon da artar. Çünkü faiz de bir maliyet unsurudur ve buradaki artış enflasyonun da daha da artmasına yol açabilir. Şekilde görüldüğü gibi maliyet enflasyonu söz konusuysa faiz ile enflasyon arasında doğru yönlü bir ilişki vardır. Faiz artarsa enflasyon artar ya da bir başka ifadeyle enflasyon artarsa düşürmek için faiz düşürmek gerekebilir. Eğer ekonomide talep enflasyonu söz konusuysa işimiz nispeten kolay demektir. O zaman faizleri artırmak suretiyle tüketimi yani talebi düşürme yoluna gideriz ve bu yolla da enflasyonu frenleyebiliriz. Eğer ekonomide sadece maliyet enflasyonu söz konusuysa işimiz yine kolay demektir. Faizlerde indirime giderek maliyetler üzerinde oluşan baskıyı biraz hafifletir ve enflasyona düşüş sağlayabiliriz. Kuşkusuz bu hamlenin sonuç verebilmesi için diğer üretim girdilerinin fiyatlarındaki artışta bir durulma sağlanmış olması gerekir. Asıl sorun şudur. Hem talep enflasyonu hem de maliyet enflasyonu bir arada yaşanıyorsa ne yapmak gerekir? Burada yapılması gereken şey enflasyonun ne kadar talep ne kadarının maliyet kaynaklı olduğunu ayırt ederek işe başlamaktır. Eğer etkiler yarı yarıya ise o zaman faiz aracını kullanmak fazla işe yaramayacak demektir. Böyle bir durumda faizi artırarak talep enflasyonunu düşürmenin getirisi muhtemelen maliyet enflasyonunu artırarak ortaya çıkacak kayıpla giderilmiş olacak ve faiz boşuna yükseltilmiş olacaktır. Ya da tersine maliyet enflasyonunu düşürmek için yapılan faiz indirimi talep enflasyonunu azdıracağı için etkiler birbirini nötralize edecek, sonuçta faiz düşerken enflasyon aynı düzeyde kalmaya devam edecektir. Talep ve maliyet enflasyonu birlikte yaşandığı bir ekonomideki durumu anla- anlatmak için örnek bir grafikte açıklayalım. Başlangıçta yüzde altı faiz oranı ve yüzde beş enflasyon oranını temsil eden A noktasında olduğunu varsayalım. Diyelim ki ekonomi yönetimi faiz arttırarak enflasyonu düşürmeye karar vermiş ve faizi yüzde sekize çıkarmış olsun. Bu durumda talep yönlü enflasyonda yüzde beşten yüzde dörde gerileme olurken maliyet yönlü enflasyonda yüzde beşten yüzde altıya yükselme olacak ve her ikisinin karmasından oluşan toplam enflasyon oranı değişmeden kalacaktır. Faiz artırımı enflasyonu düşürücü yönde bir etki yapmayacak, ekonomi daha yüksek bir faiz oranında aynı enflasyon oranı üzerinde yeni bir denge noktasına yani B noktasına ulaşmış olacaktır. Eğer ekonomide söylediğimiz gibi maliyet ve talep enflasyonu birbirine yakın ağırlıkta ise bu durumda faiz politikası işlevsiz kalacak, yani bir işe yaramayacak demektir. Faiz politikasını enflasyona karşı kullanırken ekonomideki talep ve maliyet enflasyonlarını ve bunların dengedeki ağırlıklarını çok iyi belirlemek gerekir. Aksi takdirde beklenmedik sonuçlar karşımıza çıkabilir. Şimdi e, ülkemizdeki enflasyon ve faize biraz daha yakından değinelim.
Türkiye uzun yıllar genel olarak yüksek enflasyonla yaşayan bir ekonomi durumundadır. Bazı dönemlerde kısa süreli olarak çok yüksek enflasyon aşamasına geçmiş olsa da hiperenflasyon yaşamamıştır. Türkiye'nin yaşadığı enflasyon tipik bir maliyet enflasyonu, talep enflasyonu, yerleşik enflasyon karmasıdır. Risklerdeki aşırı yükseklik döviz girişini sıkıntıya sokmasının aynı sıra yurt içinde yerleşik kişilerin de dövize dönmesine yol açarak dolarizasyonu besliyor. Bu durum kurların yükselmesinin dolayısıyla ithal girdilerin ve bunları üretimde kullanılan üreticilerin üretim maliyetlerinin artmasına yol açıyor. Maliyet artışları fiyatlara yansıdıkça da enflasyon yükseliyor. İnsanlar kurların ve enflasyonun yükseldiğini görünce alacakları mal ve hizmetleri fazlasıyla alarak stoklamaya ve fiyat artışlarının etkisini azaltmaya çabalıyorlar. Böylece ortaya çıkan talep artışı fiyatların daha da yükselmesine neden oluyor. Bu gelişmelerin sonucu olarak enflasyonun ileride daha da artacağını düşünen insanlar mevcut yaşantılarını sürdürebilmek için peşinden ücretlerini, fiyatlarını artmaya yöneliyorlar ve enflasyonun daha da yükselmesine yol açıyorlar. Türkiye'nin iki bin on yılından Mart iki bin yirmi ikiye kadar yaşadığı enflasyon yıllar itibariyle aşağıdaki grafikte gösterilmektedir. Grafik, Türkiye'nin enflasyon oranını iki bin on sekizlik sıçrama dışında iki bin yirmi bir'e gelinceye kadar yüzde onlar dolayında yüksek enflasyon düzeyinde oluştuğunu, sonrasında denetimden çıkarak önce yüzde otuzlara sonra da yüzde altmışlara fırladığını ve çok yüksek enflasyon konumuna geçtiğini ortaya koyuyor. Bu gelişmenin iki nedeni vardır. Bunun ilk nedeni maliye politikasının vergi indirimleri yapılması ve kamu harcamalarının artırılması gibi düzenlemelerle gevşek tutulması. İkinci nedenimiz ise enflasyon artış halindeyken para politikasının faiz indirimlerine giderek iyice gevşek bir uygulamaya sergilemesi. Bu iki uygulama Türkiye'nin ekonomik büyümeyi ve işsizliğin düşürülmesini hedef aldığını, enflasyonla mücadeleyi planlamadığını ortaya koyuyor. Türkiye gibi yüksek dış finansman ihtiyacı olan ekonomilerde yabancı paraların yerli para ile olan ilişkisi büyük ölçüde faiz risk dengesiyle belirleniyor. Eğer bu tür bir ekonomide riskler yüksekse o zaman yabancı para çekebilmek için faizlerin yüksek tutulması gereği vardır. Aksi takdirde dış finansman girişi azalır ve kurlar yükselir. Kurlar yükselince riskler yükselir, dış finansman kaynaklarının gelmesi azalacağı gibi içeridekiler de dışarı çıkmaya başlar. Kurların yükselmesi yukarıda ayrıntıyla değindiğimiz gibi enflasyonun yükselmesine yol açar. Dalgalı kur rejimi uygulayan bir açık bir ekonomide paranın iç değeri ile dış değeri birlikte hareket eder. Yani enflasyon oluşmuşsa paranın dış değeri de düşer ya da paranın dış değeri düşmüşse enflasyona yol açar. Bu durumda tek çözüm faizi yükselterek dış finansman içinden yeniden çekim alanı yaratmaya çalışmaktır. Böylece yabancı kaynaklar içeri çekilmiş ve kurlar düşürülmüş, enflasyon da denetim altına alınmış olur.
Faizi hem düşük tutup hem de enflasyon artırdığında arttırmazsanız enflasyonu denetleyemezsiniz. Sonradan faizi yavaş yavaş artırmanın katkısı da hemen gelmez. Çinli bilgilerin dediği gibi uçurumun kenarında atın yularını çeksen de fayda etmez. Önemli olan atı uçurumun kenarına getirmemektir. Enflasyon ile faiz arasındaki fark faiz aleyhine açılmışsa faizi hızla yükseltmek de başka sorunlar yaratır. Bu kez büyüme düşer, işsizlik artar. Onun için uçurumun kenarına gelmeden önlemleri almak gerekir. Sonuç olarak buraya kadar yaptığımız açıklamalardan çıkardığımız sonuç, toplam maliyetler içindeki payının düşüklüğüne bakarak tek başına enflasyon neden olmasının mümkün olmadığını net bir biçimde söyleyebiliyoruz. Vardığımız ikinci sonuç, yüksek faizin enflasyon neden olduğu biçimindeki tezin yalnızca bir şehir efsanesinden ibaret olduğunu ortaya koyuyor. İster beğenelim, ister beğenmeyelim. Ekonomi bir bilimdir ve her bilim gibi objektif bir takım dayanakları vardır. Bilimden biraz daha uzak olan bu objektifliği subjektif isteklere göre biçimlendirmeye çalışan ekonomi politikasıdır. Onun için ekonomi bilim olarak tanımlanırken ekonomi politikası bilimle sanatın karışımı olarak tanımlanıyor. Çalışmamızı burada noktalıyoruz. Bizi dinleyen herkese teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek.